Plan şu. İlk olarak iki eşek bulacağız. Eşekleri çiftleştireceğiz, çiftleştireceğiz ve çiftleştireceğiz. Çiftleştirmek için ise havuç lazım. Bu yüzden evimizin altındaki yere havuç tarlası kuracağız. Ve eşeklere isim etiketiyle otizmli eşek adını verip satacağız. Plan böyle. İşte böylece zengin olacağız. Woohoo!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tekrardan Atlantis'teyiz, değil mi Ata? Ve yanımızda aynı zamanda Dragon var. Hoş geldin Dragon.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beraber başladık ama yeni aramıza katıldı videolara yani.
Vurma. Vurma.
Oyun çöktü.
Dragon gel, tanıt kendini.
Ben Dragon.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Başlayalım.
Yo, ben kalacağım.
<laughs> Hepsini ben kazdım evde.
Başlayalım arkadaşlar.
Oğlum bak vurma bana.
Evet.
Evet arkadaşlar, evi anlatayım bu sıra. Burayı Furkan yokken yaptık.
Evet.
Doliz'le.
Öyleyiz.
Burası tarla. Güzel bir tarlamız küçük. Buraya havuç ekeceğiz. Plandaki gibi olmadı ama olsun.
Evet. Burada da eşeğimiz var. Şimdi ise ne yapıyoruz Atacığım?
Evet, bu arada bu 7 yıl dışı maden yaptık gördüğünüz gibi.
Evet, siz yokken hemen olanları anlatayım arkadaşlar. Bir tane köy bulduk. RTP attık. Ondan sonra bir tane köye geldik. Köye yerleştik. Burası benim odam. Üstte Atanın odası var. Roliz'de de bir yer yapacağız inşallah. Öyle.
Doliz'e en üst katı yapalım.
<laughs>
<laughs>
Gel buraya otizmli.
3 kalp, 3 kalp, 3 kalp, 2 kalp, 2 kalp, 2 kalp.
Tamam atayım. Ha, hoş geldin. Hay hay. Teknik bu aksaklık oldu. Sunucu kapandı. Ondan kayıtta kapattık. Tekrardan açtık. Ama Ata yanımızda yok. Ata gelene kadar hani bakalım bir şeyler yapacağız.
Maalesef.
İlk önce bambuları alalım bence. Olur mu?
Olur.
Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi
Bayağı yere düşen oldu bu arada. Of.
evet. Ya şu enderman'ı alalım. Tamam. Bizim sandık vardı ya. Satalım direkt bambuları.
Bambu slash aha mı koyacağız?
Yok yok. Market yaz, tarımdan sat.
Şu market.
Oo, 124 güzel.
Buradan kes. Ben ne yapayım?
Bilmem, sen istediğini yapabilirsin. Sen ne yapmak istiyorsun?
Ama ben bir şey yaparım ya. Dur.
İstiyorsan kova yap, aksol yap. Bana da Ata'ya da.
Atanım var. Ata olmayınca eğlence yok. <laughs> Ben onu fark ettim.
Değil mi? Tamam.
Köpek kulübesi olmasın da ben de daha geçmek için.
Hayır hayır hayır, öyle bir şey yapmayacağız. Arkadaşlar bugün köpek kulübesi yapımını göstereceğim. Şöyle yapıyoruz.
Lan.
Arkadaşlar işte bu şekilde, bu kadar basit bir şekilde adımları takip ettiyseniz yapabilirsiniz evi. Baya basit. Hemen içine dekorasyon edelim.
Eşekten deri çıkıyor mu?
Eşekten evet. Evet ve arkadaşlar kırmamız gereken yere geldik. Buradan dümdüz kıracağım artık ne olursa. Hadi başlıyoruz.
Ben bir home atayım artık. Dur. Bizim base biraz
10 tane de derimiz var.
güzel. Bizim base biraz güzelleştirelim.
Tamam dur.
Sen de kulübeni güzelleştir bence.
Böyle ben bu ildin güzelliğine bakmıyorum ya. İşlevliğine bakıyorum.
Mantıklı. O da doğru.
Bir gelsene.
Geleyim. Neredesin?
Şeyin olayım.
Lan.
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.